Peki e, şimdi Türk ifadesi, Süryaniler Türk, Türk mü diyor? Ne diyor?
Türkaye diyorlar genelde.
Türkayi. Ha, ne zamandan beri Türkayi diyorlar?
İlk erken kayıtları dediğim gibi altıncı yedinci yüzyılda başlıyor ama tabii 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 ki.
Ha, o zaman bile Türkayi mi diyor? Aa, güzel.
Şimdi Türkaye demekle kalmıyor. Şu çok enteresan, ben buna dair bir makale e, yazıyorum. E, apokaliptik metinlerde, tabii ki bu metinler alegorik metinler olur. E, diğer ta, ya tarih metinleri gibi şuraya gidildi, savaşıldı, şu yapıldı denilmez. Bazen de milletler e, hayvanlarla sembolleştirilir.
Hı hı.
Burada Türkleri kurtlarla sembolleştiriyorlar. Daha henüz beşinci altıncı yüzyıldayız.
Ya işte.
Türkleri kurtlarla, Deylemlileri köpeklerle e, özdeşleştiriyorlar.
<laughs>
Tabii ki bunun e, peşine düşüp bu nüansı nasıl yakaladıklarını bulmak çok e, merak uyandıran bir şey. Ama çok erken bir tarih. E, nasıl bir veri toplanabilir, nasıl sağlaması yapılabilir e, tabii ki e, bilemiyoruz. Çünkü e, kaynak sınırlı ve az.
Ama yani netice itibariyle hani kurtla, kurt sembolüyle Türk'ün bir arada daha o zamanki e, Süryani metinlerinde anılıyor olmasının günümüz açısından çok büyük anlamı var.
Tabii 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 tabii. Tabii. Şöyle bir şey sebep olabilir. Ee, Mihail Rabo, Kılıç Arslan döneminde yaşamış bir e, Süryani din adamı ve entelektüel. Ve biz biliyoruz ki e, Selçuklu Sarayı'nda muhteşem saygıyla ağırlanıyor.
Hı.
Ve mütemadiyen de e, saraya gidiyor. Mihail Rabo Türklerin e, şeye, batıya göç edişini anlatırken bir kurt figürünün belirdiğini ve bu kurt figürünün onlara yol gösterdiğini anlatıyor menkıbevi bir şekilde. Mihail Rabo bunu e, sarayda ya da saray çevresinde entelektüellerinden duymuş olabilir. E, Araplarla Türkler bir noktada etkileşime girmiş. Mihail Rabo çok iyi Arapça da biliyor. Arapça bir metinden bulmuş olabilir. Daha sonra geçmişte yazılmış bu metni interpolasyona maruz bırakarak Mihail Rabo'nun bu çıktıları oraya işlenmiş olabilir. Yani sayısız ihtimali var.
Ama canım yani ama şimdi şöyle bir şey var. Yani bir metnin içerisine sonradan bir bilgiyi yerleştirmek için bunun ya bir fayda sağlaması gerekiyor ya da bu bilginin gerçekliğinden emin olmaları gerekir ki belki de o metnin de sağlaması olsun diye içine koymuş olsalar gerek.
Tabii tabii tabii.
Ama yani baya böyle şey gibi mi, bizim Ergenekon gibi mi anlatıyor bunu?
Ya şöyle e, sadece e, okların atıldığını ve okların nereye düştüğünü, nereye düşerse çeşitli boyların oraya ayrıldığından bahsediyor. Ee, İran üzerinden Türkiye coğrafyasına, Anadolu coğrafyasına pardon gelen Türkleri Bu kurt motifiyle özdeşleştiriyor. Ki muhtemelen zaten bunu saray ve çevresinden duymuş. Ama tabii ki eğer interpolasyonsa bu daha erken dönemdeki kurtlarla özdeşleştirilen metin, interpolasyon yapan kişinin zihninde neler yattığını bilemeyiz.
Şimdi interpolasyon dediği programın başında söylemiştik ama belki yeni açanlar vardır.
Ama şu, tabii,
Yani sonradan metne eğer eklendiyse gelecek yıllarda geri dönüp tekrar metne eklendiyse işte interpolasyon dediği.
tabii çünkü, tabii. Tabii çünkü bugünkü gibi e, metin e, ya da evrak koruma yöntemi yok haliyle, e, daha zayıf e, ve sürekli metinleri kopyalıyorlar. Kopyalayanlar, kopyalayan din adamları çok kolay bir şekilde bu kopyalara kendi görüşlerini, kendi bilgilerini asıl yazarın bilgileri gibi yansıtabiliyor.
Bak Adnan Çevik'ten mesaj geldi. Adnan hocamıza da buradan sevgilerimizi gönderelim. Diyor ki Süryani Mihail'in anlattığı kurtla ilgili Ergenekon destanı olup beşinci yüzyılda yaşamış bir Süryani Asyalı Jean'a aittir diye bir bilgi e, notu da geçmiş.
E, hocanın Asyalı Can dediği
Eserde bu bilgiyi kimden aldığını söylüyor diyor.
tabii Efesoslu Yuhanun.
Hmm.
E, fakat Efesoslu şöyle, e, eserin Ermenice'ye çevrilmiş, şimdi Mihail Rabo'nun e, Ermenice'ye çevrilmiş bir kopyası var. on yedinci yüzyılda çevrilmiş. E, bu Ermenice kopya Hrant Andreasyan tarafından da Türkçe'ye çevriliyor. Türklerle ilgili olan kısmı. Ve tabii ki biraz tıraşlanarak maalesef çevrilmiş e, Türkçe'ye haliyle dönemin sosyopolitik ortamından dolayı. Şimdi Ermenice metinde bazı değişik nüanslar var. Ama zaten Adnan Hoca'nın dediği gibi biz e, Mihail Rabo'nun kaynak, tabii e, Mihail Rabo'nun kaynaklarını zaten biliyoruz.
Yani küçük farklar var.
E, hocanın Asyalı Jin dediği, hoca muhtemelen bunu bir Fransızca metinde belki görmüş, Efesoslu Yuhanos, Yuhanon aslında. E, o kişinin Süryanice orijinal ismi Yuhanon'dur.
Hı.